Evet arkadaşlar, evet kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar çok çok değişik bir oyuna karşınızdayım. Korku oyunu arkadaşlar. Çok kısa, ben bunu bir kere geçtim arkadaşlar. Bölümlerin hepsini geçtim, şöyle biraz sesini kısalım. Oynarken açarız. Evet arkadaşlar, ben bunu oynadım. Buldum arkadaşlar. Film gibi bir şey çıktı işte. Ama arkadaşlar ilk başlangıçta çok korkunç değil de izlediğimizde biraz korkunç şu an. Yarısına konuyorum yani. Arkadaşlar ne demek oluyor? Video geldiyse. Evet arkadaşlar, video geldi. Ama bakın arkadaşlar, ilk başlangıç çok iyi gösteriyor. Böyle buradan buradan şeyler çıkıyor. Burada işte karanlık çocuğumuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Karanlık çocuğumuz yani. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, biz bunları şey yaparken Allah, önden bir şey geçti. Önümüzde mi? Gitti. Gittiler. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi önüne çok kötü gösteriyor. Şöyle mi dursam? Çok kötü gösteriyor arkadaşlar. Şöyle duracağım. Ananı sikeyim arkadaşlar, gördünüz mü? Ananı sikeyim seni. Bismillahirrahmanirrahim. Kayboldu artık. Ananı sikeyim. Arkadaşlar yemin ederim çok özür dilerim. Bak küfür ettiğim için siz de burada olsanız ederdiniz arkadaşlar. Eve gitmem gerek dedi. Ne açık? Neden açık kapı? Şöyle. Yapabiliyormuşuz. Lanet olsun, elektrikler kesik dedi. İlerlemesek mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur, dur. Korktum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Doyurmak zorunda kaldım videoyu. Bir şey yazıyor. Bir şey açıldı. Arkadaşlar önünüz. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Şu kapıda bakın. Kapıda bir şey var. Ne yazıyor şurada? Eşini ve kızını mı arıyorsun? Gidelim bakalım, bismillah.
Arkadaşlar gözüm kapalı gideceğim. Oh! Kapandı. Dönme. Dönsen mi? Döndüm. Sakin sakin gidelim. Acelemiz ne ya? Biz böyle şimdi arkadaşlar galiba şurada bodrum katı var. Aşağı ineceğimizi göre eşini mi kızını mı arıyorsun dedi. Bodrum katı. Bodrum değil mi şurası? Evet, Bodrum. Bodrum'a gideceğiz galiba. Arkadaşlar. Kapı kilitli. Anahtar yukarı katta olmalı. Yukarı kat dedi arkadaşlar, bu evin bir üstü galiba. Ama nerede? Tövbe tövbe. Şurada bir kapı var. Aha, yukarı çıkıyor. Arkadaşlar kapıda bir şey mi var? Bakın bakayım. Koluymuş lan, ben de korktum arkadaşlar bir anda. Bismillahirrahmanirrahim. Gitsem mi? Arkadaşlar buralara kadar hiç gelmemiştim. Allah belanı versin, korktum ya. Böyle reklamlar falan olmasın arkadaşlar, çıkmasın. Nasıl şey yapacağım? Nasıl bilmiyorum. Yavaş yavaş dönelim. Arkadaşlar bebek var orada. Allah'ım ya. Arkadaşlar bir şey geçti. Bir şey geçti arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey geçti. Ne olabilir o? Ben hiçbir katısını hatırlamıyorum. Şimdi arkadaşlar anahtarı bulacağız ama çok karanlık ya. <gasps> Oha, kapı kapandı. Açabileceğiz mi bakalım? Açamıyorum. O ne lan? Arkadaşlar onu şöyle ışığı tam olarak bir yerleştirebiliriz.
Bismillah. Bismillah. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kötü bir yerlerdeyiz. İleride bir yer var. Oraya bakacağım. Bebek arabası. Çocuk arkadaşlar. Öyle olmaz ki. Bir şey yazıyor orada. Gitmem lazım. Ne yazıyor? <gasps> Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar, o neydi? O neydi lan? Oğlum bir şey yazıyor. Şunu okumam gerekiyor. Uzaktan okuyabilir miyim? Yine ne yazıyor? Yine hastalığı terk ettim yazıyor. Arkadaşlar, anahtar var. Anahtarı bulmamız lazım. Bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir anahtar bulmamız lazım. Bodrum katı. Anahtarını açmamız lazım. Ama belki bunun şimdi bu bölüm bulamayız. İkinci bölüm buluruz. Bu bölümü de arkadaşlar tekrardan oynamak istiyorsanız yorumlara bildirin arkadaşlar. Bebek arabası. Şurada kapı var. Girsem girmez. Girsem gir. Nasıl kimsenin? Arkadaşlar şuradan çık. Şuradan çaktı it. Oyuna arkadaşlar alışınca içine girdiğinizde oradaymışsınız gibi gösteriyor. Bir de RPS modunda olduğu için kendiniz varmışsınız gibi gösteriyor. Arkadaşlar. Lanet olsun, elektrikler kesik dedi. Arkadaşlar burası bir aşağı iniyor. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Şeyi bulamadık arkadaşlar. Anahtarı ben onu ararım, belki bulurum. Belki de bulmam arkadaşlar. Sizlerle birlikte yaparız her şeyimizi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, 2 saniyenizi ayırıp arkadaşlar, 2 saniyenizi ayırıp beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın arkadaşlar. İstediğiniz şeyler varsa yoruma yazın. Bu video arkadaşlar bu cuma değil, Bu cuma değil arkadaşlar. Haftaya cuma soru cevap gelecek. Pazartesi. Haftaya pazartesi günü arkadaşlar bu oyun gelecek arkadaşlar. Çünkü neden 2 gün köye gideceğim için vlog da gelecek arkadaşlar. Ben orada her şeyi düşünürüm falan yaparım. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Arkadaşlar duyuru videosu da gelecek. Ne duyuru videosu dersiniz? Oyunlar ne zaman gelecek? Duyurusu arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olun arkadaşlar.